Merhaba. Bugün sizlerle evde çok rahat hazırlayabileceğiniz hücre yenileyici bir krem hazırlayacağız. Dönem dönem cildimizin ihtiyaçları değişebilir. Mesela yirmili yaşlarda cildimizi çok temiz tutmalıyız. Çünkü zaten hormonlar çok işlevli bir şekilde çalıştığı için herhangi bir nemlendiriciye ihtiyaç duymayız. Daha otuzlu yaşlarda çizgi oluşumlarımız yavaş yavaş başlar. Kolajen üretimimiz azalır. Böyle durumlarda daha böyle çizgi oluşumu veya anti-aging ürünler kullanabiliriz. Su bazlı ürünler kullanabiliriz. kırklı yaşlarda ise cildimiz yavaş yavaş kurumaya başlar. O yüzden daha böyle çizgi oluşumu geciktirici, anti-aging ürünleri ve su bazlı ürünleri çok daha rahat kullanabiliriz. Cildimizde bazen böyle güneşten kalma veya e, akne oluşumlarınız varsa, e, egzamalarınız varsa bundan dolayı cildinizde lekelenmeler ve minik yara izleri kalabilir. Bugün yapacağımız bu krem hücre yenileyici özelliğine sahip, cildinizi daha çok aydınlatacak ve parlak gösterecek bir pomad. Yüzümüzde meydana gelen lekelerin birçok nedeni olabilir. Ama kullanacağımız hücre yenileyici kremler bu lekeleri en aza indirebilecek özelliğe sahip. Kullanacağım kremler Madecassol, Bepanthol krem, E vitamini. E vitamini ben kapsül olarak kullanacağım. Siz iğne boyunu da kullanabilirsiniz şu şekilde kırıp. Şimdi normalde bunları birer kaşık, çay kaşığı kullanarak karıştıracağız. Ama ben artık bunları sürekli yaptığım için kendime artık bir göz aşinalığım var. Şu şekilde gösteriyorum. Önce bunu tek kullanımlık bir krem haline getireceğim. E vitaminimi de ucundan şöyle minicik bir kesip uçtu. Şu şekilde karıştırıyorum. Madecassol'ün içerisinde bitkisel ve doğal ürünler var. E vitaminini biliyorsunuz. E vitamini cilde çok faydalı bir vitamin. Kırışıklık önleyici, Bepanthol'de yoğun nem veren bir krem. Üçünü karıştırdıktan sonra söylediğim gibi bunu ben tek kullanım olarak yapıyorum. Ama sizler bunu biraz daha yoğun yapıp şu şekilde öncesinde kullanmış olduğunuz bir krem varsa bitmiş kabını doldurarak da saklayabilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum.
Şunu unutmayalım ki hiçbir ürünü bir yıldan fazla kullanmıyoruz. Açmış olsanız da kapağını, açmamış olsanız da e, kozmetikte genelde kullanım süresi bir yıldır. Şimdi sizlere bir de peeling yapacağım. Bugün lekelerden gidiyoruz biliyorsunuz. Bir de evde çok rahat kullanabileceğiniz leke giderici peeling yapacağız. Limonumuz var. Ben limonu çok seviyorum gerçekten, böyle ılık suyla sıkıp içmeyi ve tüketmeyi de çok seviyorum. Biliyorsunuz limonda birçok vitamin var. C vitamini, B vitamini, A vitaminleri ve çizgi oluşumunu geciktirici özelliği var. Fosfor var en önemlisi limonda. Limonumun üstüne çok az böyle şeker döküyorum. Biliyorsunuz şekerin de nem tutma özelliği var. Çok az biraz emmesini bekliyorum ve sonrasında cildimin birçok yerine, alnımdan yanak bölgelerime kadar şu şekilde limon ve şekeri dağıtıyorum. Sonrasında bunu ılık bir suyla temizliyorum ve soğuk bir suyla da en son yıkıyorum. Efendim bugün leke giderici krem yaptık ve peeling yaptık. Ben bu kremi ve peelingi sonbahar ve kış dönemlerinde çok rahat yapıp kullanabiliyorum. Gerçekten lekeleriniz varsa ve hücrenizin yenilenmesini istiyorsanız çok rahatlıkla yapıp tüketebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra mutlaka güneş koruma faktörlerinizi ertesi gün kullanıyorsunuz. Çünkü limonda da asit içerikli bir madde var ve kullanacağınız kremlerde de olduğu için S P F özellikle kremlerinizi sürmeyi de unutmayınız. Bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenirsiniz, işinize yarar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.